Teşekkürler Cansın Elbacı. Özellikle şu anda e, o gözaltı sayısı on bire ulaşmış durumda. E, kimler e, son olarak gözaltına alındı? Hemen onlardan bahsedelim. Bir ilaçlama e, görevlisi, iki otel görevlisi daha gözaltına alınmış durumda. Tabii halen emniyetteki işlemleri devam ediyor. E, bunu belirtmiş olalım. E, hemen belirtelim tabii ki e, dün de yine bir gelişme daha yaşandı. Otel mühürlendi. Yapılan incelemeler çünkü sona erdi ve ardından da emniyet ekipleri, belediye ekipleri buraya gelerek oteli mühürlediler. Biz de otelin önündeyiz. Ben de şöyle biraz kenara geçeyim. Ee, bir taraftan da arkadaşım Ege Ural sizlere otelin son halini de göstersin. E, tabii ki soruşturma devam ediyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılmıştı bu soruşturma biliyorsunuz ki ve özellikle e, seyircilerimize de tekrar hatırlatalım. Bir anne ve iki çocuğu e, Kadir Muhammed ve Masal e, Böcek vefat etmişlerdi. E, Yurt dışından tatile gelen bir aileydi babasıyla beraber. Burada bu otelde kalıyorlardı Fatih ilçesindeki ve ardından tabii birçok yerde yemek yediler tatile geldikleri için İstanbul'a. İşte o noktaların arasında kokoreççi vardı, midyeci vardı, özellikle kebapçı vardı, çorba, poğaça, birçok aslında içtikleri, tükettikleri öğeler var, besinler var ve işte onların hepsi tek tek incelemeye alındı. Zaten gözaltına alınan isimlerin çoğu da bu işletmelerin sahipleri. Bir taraftan otelde yapılan bir ilaçlama var. O ilaçlamayla ilgili acaba o ilaçlamadan mı zehirlendiler yoksa yedikleri bir yiyecekten mi zehirlendiler? İşte bütün ihtimaller düşünüldüğü için ilaçlama şirketinin özellikle sahibinin oğlu ve yeni ilaçlama görevlileri, o ilaçlamayı yapan görevlilerde özellikle gözaltına alınan isimlerdendi dediğimiz gibi. Ve şu anda da sayı az önce de belirttiğim gibi on bire yükselmiş durumda.
Aslı.
E, tabii bir taraftan da babanın halen hastanede olduğunu belirtelim. Onun da tedavisi devam ediyor ama e, babanın da durumunun kötü olduğunu söyleyelim. Buyur Cansın, dinliyorum seni.
Aslı, şunu merak ediyorum. Şimdi biz oteli dışarıdan gösteriyoruz. Galiba küçük de bir otel. Nasıl bir sokakta mı, caddede mi? Burası çok böyle müşteri ağırlayan bir yer mi? Bilindik bir otel mi? Ne sormaya çalıştığımı anladın işte. O detayları biraz böyle bize anlatır mısın?
Tamamdır, istersen e, sokağı da bir taraftan size gösterelim e, Cansın.
Olur.
Hemen ben şöyle bu taraftan doğru biraz kenara geçeyim. Arkadaşım da sokağı göstersin. Aslında burası e, Fatih ilçesi diyoruz ama tabii ki tam Fatih'in içi değil. Burası aslında biraz daha e, Kadırga, Sultanahmet bölgesine yakın olan bir e, bölge ve özellikle tabii ki Sultanahmet'e e, özellikle ziyarette bulunmak isteyen e, özellikle turistler Buraya geliyorlar. Burada görüyoruz ki etrafta başka oteller de var, otoparklar var. E, tabii turistlerin uğrak noktaları arka, özellikle sahile hem yakın hem bir taraftan Sultanahmet tarafına yakın. O yüzden hemen yan tarafta bir dört yıldızlı otelin olduğunu görüyoruz. Hemen yine o otelin yanında başka bir otelin daha olduğunu görüyoruz. E, ve burası aslında e, biraz oteller bölgesi, biraz butik otel e, bölgesi olmuş durumda. Turistlerin de öbür otellerden e, çıktıklarını az önce de e, gördük tabii. Onlar da e, burada kalıyorlar. E, burası şöyle sayabildiğim kadarıyla dört katlı bir e, otel. Ee, dediğimiz gibi şu anda dışarıdan tabii yıldızını görmeye çalışıyorum ama dışarıda yıldızına ilişkin bir şey yazmıyor.
Hı hı.
Ee, tabii ki soruşturma devam ediyor. Suçlayıcı olmak da e, doğru olmaz. Çünkü ailenin e, birçok yediği noktada ürün var.
Evet.
E, zaten onlar şu anda Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nde inceleniyorlar. Tabii adli tıpın son bir e, raporu olacak. Çünkü toksikolojik olarak da e, bir e, inceleme yapıyor adli tıp. E, bunu da tabii e, belirtmiş olalım. E, bir ön e, rapor yayınladı. Ee, özellikle midesinde çocukların ve annenin bir kanama olduğunu, ülser olduğunu e, söyledi. Ama tabii ki kesin ölüm nedeni e, henüz tespit edilememiştir denildi. E, ve son olarak da dediğimiz gibi adli tıptan gelecek raporda kesin ölüm nedenlerini belli etmiş olacak diyelim. Sözü yeniden sana bırakalım Cansın.